Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte kankamı trolleyeceğim. Ee, evet arkadaşlar, şimdi şey silmiştim ben. Ee, müsait misin demiştim, konuşalım demiştim. Ben de e, evet dedim, tamam dedi. O zaman haydi videoya baş ay, <laughs> başlayalım. Ve bu arada arkadaşlar yarına kadar Anıl belki şey rotunu geçemezsek Ee, yarın yeni video yok. Ee, yarın yeni video yok arkadaşlar. Hadi başlayalım. Kanka şimdi ne yapıyorsun, iyi misin? Haberi yok ki. Neler başına gelecek. İyi. Ay, tamam. İyiyim kanka. Sana bir şey diyeceğim. Şey diyeceğim. Sen bence YouTube bırak ya. Bakalım ne yazacak. Videodayız değil mi? Evet tamamdır. Videodayız. Bakalım ne yazacak. Ve arkadaşlar bu tarzda videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım ne yazacak. Ne yazacak? Yazıyor. İnşallah küsmez yani bu videodan sonra, neyse şaka olduğunu söyleyeceğim. İnşallah <laughs> anlar. Benim üç günlük videom senin ilk videondan daha çok izlendi aslanım. Vay. Kaç izlendi Allah aşkına? Ka- kaç izlendi? Bir de doksan çıkıyormuş. <laughs> Şimdi bakmaya gitti arkadaşlar. Kaç izlendi? Kaç izlendi? Söylesene. Kaç izlendi oğlum? Hadi be. Benimki de kırk yedi. üç kişi. üç kişi fark var. Yani. Ve benim ve benim abonem daha fazla.
İyi. Ee, arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Ne olur abone olun. Ne olursun ya. Ne olursun. Bakın arkadaşlar, eğer ki Anıl Berk bugün yani e, pazartesine kadar otuz abone olursa, pazartesine kadar otuz abone olursa kanalı kapatıyorum. Pardon, evet. Pazartesine kadar otuz abone olsun, kanalı kapatıyorum arkadaşlar. Abone olursanız ona kanalı kapatın. Bu kanalı zaten ilk videom bundaki. Ee, kanalı kapatın arkadaşlar. Beni tanımışsınız da aynı kişiyim de. Ama o Anıl Berk'i geçeceğiz, anlıyorsunuz mu? Anıl Berk'i geçeceğiz. Ne yazdım be kanka? Ne yazdım be? Destan mı yazıyor? Oldurdum. Ben prim yok. Kanka ben. Kanka sınıfta e, iki, iki, üç kişi abo, abone yani. Herkes abone olsa neyse, cidden öyle zaten. Sınıftan iki üç kişi abone bana. Niye diğerleri abone olmuyor ya? yirmi beş kişilik bir sınıf. He he. Seninkiler beş saniyelik video, beş saniyelik video ama çöpten yapılma. Dırırırı. Rırırırı. beş dakika olmuş arkadaşlar be. Eh. Uf. Kanka. Kanka ben senle konuş. Ben senle arkadaş olamam. Olamam. Eziksin. Sana kanka dedim ama sadece yüzüne. Ya şimdi ne yapayım, çıkar mısın? Atma ama. Sinirime gidiyor ya. Cidden. Al ben sana bunları atarım. Allah Allah. Sinirime gidiyor ya. <clears throat> İnşallah ters anlamıyordur ha. Anlıyordur da. Neyse inşallah düzeliriz ha. Düzelmemiz lazım. Düzelemezsek. Arkadaşlar bu arada Öykü ile Helin'e de eğer ki e, troll yapmamı istiyorsanız arkadaşlar abone olun, like atın.
Bir dakika bir şöyle. Ya. Bir dakika arkadaşlar. Hı, tamam oldu böyle. Böyle daha iyi. Vursaydın önceden. Çüş be. Ee, <laughs> ne diyeceğim ben şimdi buna? Her neyse. Ee, senin gibi arkadaş olmaz olsun deyip kapatacağım. Arkadaş olmaz olsun. Pü. Pusana. Arkadaşlığımız bitti artık. Ve engeli bas abi. Ya da basma engeli. Çünkü zaten da diyeceğim. Kanka. Sana bir şey diyeceğim kanka. Trollendin. Video. Oğlum cidden mi alındı? Tamam kes, boş yapma. Al kanka alınmadın değil mi? Kanka, kanka valla. Ama ama kanka sil şunu. Videodayım yani. Bu ne be? Oha! <laughs> Dayım. Kanka alınma alınmadın değil mi?
Her işte arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Berat'la barışmam lazım benim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Öyküye de yapmamızı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer ki Anıl Berk yarın Anıl Berk'e buradan abone olun arkadaşlar. Tamam mı? Abone olun. Ee, bakın şöyle yazınca direkt çıkıyor arkadaşlar. YouTube'a girin. Bakın. Girdiniz mi arkadaşlar? Girdikten sonra arama çubuğuna basıyorsunuz. Anıl Berk Ersven diyorsunuz. Şu profil bakın. Şu. Şu profil. Bir dakika. Şu profil. Şu, ay. Kanka bir dakika. Bakın şu profil varsa abone olun arkadaşlar ona. Bakın videolarım. Her neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın. Bye.